İçimin derinliklerinde, varlığımın merkezinde tükenmez bir sevgi kaynağı var. Artık bu sevginin yüzeye çıkmasına izin veriyorum. O yüreğimi, bedenimi, zihnimi, bilincimi, tüm varlığımı dolduruyor. Benden çıkarak her yöne yayılıyor ve çoğalmış olarak bana geri dönüyor. Ne kadar çok sevgi verirsem o kadar çok verebilecek bolluğa kavuşuyorum. Çünkü sonsuz bir kaynağa sahibim. Sevgiyi yaşama ve verme benim kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. O benim içsel mutluluğumun bir ifadesidir. Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da bedenime sevgiyle bakıyorum. Onu yararlı yiyecek ve içeceklerle besliyorum. Onu sevgiyle giydirip kuşatıyorum. Ve bedenimin de bana fışkıran canlılıkta bir sağlık enerjiyle, sevgiyle karşılık veriyor. Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da tüm ihtiyaçlarımı karşılayan ve içinde yaşamaktan zevk aldığım rahat bir evde oturuyorum. Odaları sevgi titreşimleriyle dolduruyorum ki ben de dahil olmak üzere içeri giren herkes bu sevgiyi hissetsin ve onunla beslensin. Kendimi çok seviyorum. Bu yüzden yapmaktan gerçekten zevk aldığım, yaratıcı yeteneklerimi kullanabildiğim, sevdiğim ve beni seven insanlarla birlikte çalıştığım, insanlar için yararlı bir şeyler yapabildiğim ve karşılığında iyi bir gelir elde ettiğim bir işte çalışıyorum. Kendimi seviyorum. Bunun için de insanlara karşı sevecen davranıyor ve onlar hakkında öyle düşünüyorum. Çünkü verdiklerimin çoğalarak bana geri döneceklerini biliyorum. Hayatıma yalnızca sevecen insanları çekiyorum. Çünkü onlar benim varlığımın aynasıdırlar. Kendimi seviyorum. Bu yüzden geçmişi ve tüm geçmiş deneyimleri bağışlıyor ve onları geride bırakıyorum. Artık özgürüm. Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da bütünüyle şimdi de yaşıyorum. Geleceğimin parlak, mutlu ve güvenli olduğunu bilerek her anı iyi yaşıyorum. Çünkü ben evrenin sevgili çocuğuyum ve evren şimdi ve sonsuza dek bana sevgiyle bakacak, beni koruyacaktır. Kendimi seviyorum.